Masum nokta YouTube gönder <laughs> gönderdik mi bu oyunu? Hi YouTube demiş. Gönderdik mi bunu YouTube'a? Bakacağız bakacağız Osman, düzgün oyna. <laughs> Osman flash atsana mal herif. Ya Osman bir level'da E vereceksin hemen. Kendini shield atıp dümdüz yürüyerek çıkacaksın. Bu kadar zayıf olma Osman. Şuraya bir iki olalım artık ya. Helal. Koş oğlum Osman. At Ignite'ını bunu. Sal babaya. Zınk. Aynen. Aynen oğlum. Tamam altı yüz. Amına Ignite at desem at, atmayacaksın yani. Bak Osman kafaya kafaya leziz dokunuşlar. Aha onu keserdim ha. Hile yoktu bunun. Ay amına keserdim lan onu. Vur oğlum. Beyler Draven mi? Antilik pony mi olsak ya? Ne diyorsunuz bu işe? Balta kaçmaz atar tutar Kenan. Benim flash heal'im var, hadi gel. Oyun yapalım. Derken olmayalım Osman ondan sonra. Ay Allah yedik galiba. Osman kaç sikerler. Bir pot bastım. Osman kaç sikecekler oğlum. Bir de peksimet bastım, tamam lane'de kaldık. Lane'de kaldık. bin üç yüz olmadan gitmem ben hiçbir yere. Mahsun'um nötlenmiş. Kelcho'nun yayın değil mi bu? Tyler one'ın yayınına mı gelmişim ben? O nereden çıktı ya? Osman öldüm amına koyayım. Daldık mı ya sanki buraya? Osman vallahi sinirim bozuldu ha. Herifler iki saattir domalttı bizim şey yapıyor ya. <laughs> Oraya Allah yeri beyler. Dur yandan müdahale edelim biz de. Ay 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 hop anın. Aa! Osman oy Osman anın. O ne? Under Armour'lar gitmiş mi? <laughs> Siktir salak. Nereye gitti ya Under Armour'lar? Ay Osman vur. Kulakçıya Joker. Tamam güzel güzel. Ay ay ay. Bir tane daha kafaya. Oğlum Osman bunları ki... Ay bak bak geldi Osman geldi. Oy geldi birden gelmiş lan. Aa! Dört amına kodum. Aa! <laughs> Az siktir bir de attı. Kaç? Oha o Q ne? Abi Osman şimdi ben Lane'de vuruyorum da Raid'de ben hiç vuramıyorum ama bu çarda, haberin olsun. Ne oldu lan Osman? Lan daha demin yanımda ne oldu ama kafamı çevirdim öldün. Ne mal adamsın ya Osman. <laughs> Hop onu ben dojladım işte. Onu ben dojladım, hissettim hissettim. Onu ben hissettim ya. Ay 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 ay. Bunun flash'ı yok ki. <laughs> Yıkıl. Ya. Ya. Oğlum hadi bir işinize bakın ya. Push artık, adam beş saattir burada wardlarımı kesiyor ya. Osman gir bakayım oğlum şuraya önden. Önden bir bak bakayım, daire yandan sikiş atmasın bize. Osman duyuyor musun oğlum? Da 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 da.
İkinci ay mı
Masif otuz beş ikinci ay ne? Ne? Kıstır kıstır. Gel bana sal, bana sal, bana sal. Bak. Dört amına koyduğumun. Buna tecrübe derler Osman. Spike saklama taktikleri. Bak buna eski Spike'çılardan. Dive geldi, dive geldi Osman. Ay işte bu şaklı Osman. En sevdiğim Osman. Ananı sikeyim. Heh. Güzel öldü. Ne atıyorsun? Adam ama dümdüz yürüyor amına. Golda Q tutturuyor. Gelmiş emote atıyor ya. Bak bak bak. Bak. Gaza geldi. Doge'u kestin. Gel ya, ne oğlum ne o ya? Osman gel bakayım ya. Ondan neymiş, derdi neymiş? Oraya girilmez ama öyle sanki. Osman! Shield atarsın umarım. Yok onu da atmıyor herif ya. Herif shield bile atmıyor. <laughs> Ah! Yağlı oğlum Osman. Biraz darlayalım bakalım. Darlamasyon. Aa, adamda M R varmış. Taunt yemeyelim. Yarrağı yeriz yoksa diyen var gibi gibi derken. Ay ay ay. Ay ay. Bir tane sik. Bir tane daha vurmam lazım ya. Bir tane daha çıkarmam lazım kafaya. Osman kapat oğlum. Taunt'u var. Ay. Tak. Yat oğlum aşağı. Dedemin aşağı misal. <laughs> Bak bak balta kaçmıyor bak. Osman arka minyonları öldürürsen sikerim ben ha. Ay Allah yedik Osman. Aa, aynen aynen. Aa sikome. Kaçıyoruz. Oh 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 oh. Wow wow bir daha shield gelecek adamın. Ondan sonra yarraydık beyler. Bak şimdi depara ben de bir anda depara bastım. Yardım lazım. Kenan gir oğlum ara sokağa. Kaçtım herhalde artık. Oh. Ay ay ay. Dört amına koydumun. Vur lan. Vur kulakçıya Joker. Bak bir kritik vurursam adama var ya. Of feleği kayar vallahi. Bak like that. Ananı sikim öldüm galiba. Beyler. Let amına koydumun eziği seni. Red varmış sanki. Oy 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 oy. <laughs> Vur Joker kulakçıya. Ay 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 ay. Osman teşkilat gelmiş. Ay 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 ay. Osman. Hadi oğlum biraz fight yapalım ya. Bak şu Draven'ın vuruşu var. Alttan kritiği çıkarttırıyor ya. Ona bayılıyorum ya. Bak izle. Allah yedik amına koyayım.
Ananızı siktim oğlum, bekleyin. Şimdi gelin amına koyayım. Şimdi gel oğlum. Oğlum kafamdaki ne lan? Ne koydun lan kafana? Osman bekle. Osman bekle oğlum. Ananı... Bak Zonya'dan anasını sikim. Zonya bitiyor, Fear bitmiyor ya. Kalista Thresh yapalım. Da benim Kalista biraz sıkıntı ya. Benim Kalista sıkıntılı Osman. Babalara gelmeyelim sonra. Sonra adımız çıkıyor abi, niye hep yarrağı yiyen taraf biz oluyoruz diye. Ha yok abi, rahat olma. Hop. Müzeyyen iki altmış. Merhaba Kenan Bey. Sizi uzun zamandır severek takip ediyorum. Sizi Gold Elo'ya yakıştıramıyorum. Gerçekten daha iyilerini hak ediyorsunuz demiş. Allah Allah. Ya ben Gold Elo'da kalmak istiyorsam? Vur Joker kulakça. Helal oğlum. Adamlar toplansa amına koyayım. <laughs> Biz niye böyle öndeymişiz gibi oyun? Adamlar yeniyor bizi amına koyayım oysaki. Geldim geldim geldim. Benim hiçbir şey korunağım yok ya. Noştun siker atar belamı. Bir base koyduk. Bak Noştun atlasa ölüyüm şu anda. Ya siktir git. Oğlum Osman. Aa! Helal lan. Flash atacak helal. Ay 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 ay. Lan ananızı sikerim. Bırakın lan beni. Ay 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 ay. Bak tak kafa. Ya siktir git oradan da atlayama ya. Oğlum adamları çok fena bir bok çukuruna sürükledim. Fark ettiniz mi? Geliyorum. Ananı sikim. Ulti ile pentakill mi? Osman kaç Osman. Şayet. Ne oluyor lan? Bundan sonra Osman'ı doğrulamak için bir şey bulmak lazım. Ben buldum taktiği, buldum bak. Bir dahaki şeye buldum taktiği. Osman'la oyundan ve çi... Ananı sikim, bu kimden? Şş, ölüyorum. Oğlum bu ne la? Guardian Angel da piç oldu. Babaya dedi sal aynen. Öyle bir saygısızlık yapma. Beyler bu fight çok tryhard oynayacağım ona göre. Lütfen olabildiğince fokusumu kaybettirmeyin. Osman shield gelmezse banlandım bu arada her yerden, haberin olsun. Ha, o kafama atladı, o shield gelmezse her yerden banlısın, haberin olsun. B G'den bile banlarım. B G kedisi diye fotoğrafını asarım. Geldim oğlum. Dört amına kodumun çocuğu. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun? Osman verdin mi? Osman shield nerede amına? Shield'ı kime attı bu? Verdin mi? Videoda attı diyorlar shield'ı. Fight başında mı attı? Ha tamam. Oğlum oyun bitiyor lan. Ne yapıyor oğlum bu takım? Koydum ultiyi. Öldü onlar. Oha kan fışkırdı lan adamdan. Oğlum kan pörtledi lan bir anda. Boyunluyuz bu arada. Bir de biz bak gidip bakalım. Osman shield versene abi. Derken ver F F'i. Ya siktir git başımdan ya. Oğlum adamın canı... Dat amına... Lan hayır misklik. Osman kaç! Osman kurtardım seni, onu bağlasan keşke. Ay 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 ay. Lan oğlum miskilik atmayayım.
İyi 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 iyi. Bir tane misklik çıktı arada. Çocuk Drake'e gel. Harbi bir beş kişi savaşsak amına koyayım. Her şey güzel olacak da yok. Ne oldu? Oğlum ne yapıyorsunuz iki kişi orada ya? Erken attık. Hop. Amına koydum. Tabii farm'a gidelim amına. İki kişi ölüyüz çünkü adamlar beş kişi. Beni siktim salağa ya. At ana. Helal oğlum Osman lan. Helal lan. Beklenmedik şirtler golü getirir usta. Puş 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 puş. Ananı sikeyim. Oha. Yine geldi anasını siktim. Herkes kafama atlıyor ya. Herkes. Amına kodumu çocuğu. Yok artık ya. Geldim oğlum. Osman sen de bir Q tuttur ya. Ben canı fullerim buradan. Tuttu mu Q? Yok. Nerede abi? Nerede? Geldim geldim Osman. Öl gerekirse. Gerekirse öl Osman. Koş. Ya salak mısın? Adam orada bekler mi ya? Kapattım önünü Osman. O adam siker bunu ben söyleyeyim. Shield vermen lazım bana. Derken. Oğlum o nasıl bir demeyiş lan? Ben hayatımda bu kadar hızlı tek yemedim amına koyayım. <laughs> Bak ölecekler şimdi tapta. Onlar tekrar oyunda nasıl sikildi? Ya of. Osman gel şuraya ya. Bu adam beni sikerdi bu arada ha. Ölmeyin lan. Bekleyin. Oğlum ne yapıyorsun ya? Osman ölme, bekle Osman. Buradan bulamaz herhalde beni. Köpek değilse eğer kokumu almıyorsa bulamaz beni buradan. Alıyormuş. Buna kodumun oğlu. Gel lan buraya. Ay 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 akıl oyunları bak, yat lan aşağıya amına kodum çocuğu. Geleyim mi balona? Keser miyiz? Derken keser miyiz lan? Ejder buff mı? Şöyle ultiyi bir koysam triple gelir mi? Çaldın ultiyi deme. Dört amına. Aynen. Şu an <laughs> çaldım. Geliyorum, geliyorum. Bir de biz ölelim amına koyayım. Ya siktirin gidin. Nocturne atlayacak şimdi, öleceğim ya. Hayır ya. Hayır ya. Derken. Aha. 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 Ananı s- Öyle yapma, öyle bir şey yapma. Derken bitir oyunu. Lan oğlum biri geliyor şuradan. Aa. Ya. Oyunu bitirdik ha. Vursan keseceğim mi? Oğlum nasıl keseyim? Manyak mısınız siz çocuklar? Vur! Osman vur! Vur Nexus'a vur! Ya ikisi de aynı yere flash atıyor ya. Vur Osman! Bir tane helal lan. Of! Vay senin babayın şarap çanağının kafasını attırayım ben yani.